Abi yetiş.
Ne oldu?
Yengemle Armağan gelmiş. Hangisi bizim oda diye soruyorlar.
Cemre, benim eşyalarım nerede göremedim.
Onlar eski ofiste kaldı Şeyma.
Neden? Eşyaları mı yeniliyoruz?
Yo, biz orayı boşalttık. Sizinkiler orada kaldı. Protokolü imzaladın ya. Artık senin eski ofis. Veya istersen kiraya ver. Başka bir yerden çalış.
Oranın tadilata ihtiyacı var. Olmaz şimdi. Biz şimdi bir süre Armağan'la buraya geliriz, değil mi?
Daha ne kadar net olabilirim? Hı?
Geçici bir süre için diyorum Kadir.
Seninle daha fazla yan yana olamıyorum. Hı? Anlamadın mı hala?
Peki, öyle olsun. Bunu tüm zarifliğinle herkesin içinde söylediğin için de sana ayrıca teşekkür ederim.
Yarın görüşürüz duruşmada.
İmzaladım, yarın duruşma var dedi. Doğru duydum değil mi?
Aynen.
Bayağı sertti. Yani yarın olabilecekleri düşününce ben bir tırstım.
O kadarını da kendi düşünsün bir zahmet. Yalnız ben bu binayı çok sevdim. Bu katta, altta veya üstte bir yer bulup biz de hemen taşınalım bence Armağan. Bu ofis olayını da duruşmayı da fena yedireceğim ona. Ne bu havalar ya?
Buyur Erdem.
Şunları vereyim.
Niye zahmet ettim be? Cemre, şunları açarsın sen, tamam mı? Sağ ol. Geçsene. Bu kadar çabuk beklemiyordum seni.
Vallahi yolumun üstüydü. Hem yeni ofisini bir hayırlayayım dedim.
Eyvallah.
Hayırlı uğurlu olsun. Bu serbest avukatlık işi ne paralı işmiş ya.
Hadi lan orada. Bir şey bulmuşsun sen, ha? Söyle.
Bu Eyüp Taşkın'ın kaybolduğu gece sınırda bir patlama olmuş. Aynı gece ne tesadüf ki Yakup da hastaneye gitmiş. Şarapnel parçaları bulmuşlar vücudunda, yüzünde. Ama ceset ortada yok. Eyüp'ün yani. Olay kapatılmış. Dosyalar kayıp, eksik evrak çok. Yani anlayacağın kimse çomak sokmasın diye örtülmüş. Bu Eyüp'ün kayboluşunda pislik çok. Dediğin gibi Yakup da işin içinde belli.
Dosyada var zaten. Dedim ya, Eyüp yaralı olarak sınırı geçmiş. Ha, orada da bir mezar olur, bir şey olur. Ölümüne tanık olan biri yok.
Belki de ölmedi. Olamaz mı?
Yani 3 tane çocuğu var. Varlıklı güçlü bir ailesi var. Yaşıyorsa neden ortaya çıkmasın?
Ama adam suçlu. Adam öldürme dosyasında fail. Hakkında arama emri var.
Haklısın ama aramaz mı insan ya ailesini? İyiyim demek için, merak etmeyin demek için. Demek ki vefat etmiş.
Onu araştırıp göreceğiz. Adliyeye geçeceğim. Bir şey olursa haberleşiriz.
Eyvallah. Sağ ol. İçmedin çayını ya, soğuttun.
Daha sonra.